Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rabbim cümlenize sağlık, sağlık, afiyet versin. Evlerinize, hanelerinize bet bereket versin hanımlar. Hırkamızın ön tarafını da ben bitirdim. Şöyle kol ve yaka olarak ayırdım. Kolunu ördüm bir tanesi. Bir tanesini de örüyorum. Şimdi kol kısmı <clears throat> dedim, bir önceki videomda söyledim. 75 santim öreceğiz dedim. Kol kısmını ben 25 kol kısmı ördüm. Yakası da 10 santim hanımlar. Yakasını 10 santim yaptım. Boy da tamamı 75 santim. En olarak ön kısmını şu an enlerini vermeyeceğim. Çünkü beden olarak siz istediğiniz bedene göre örebilirsiniz. Boy olarak verdim. Şimdi şöyle beyaz krem bir ipimle anlatımını yapacağım yaka kısmının. İnşallah Allah'ın izniyle. Şöyle bir miktar ördüm. Kol koyacak kadar. Bir de düğme yuvası için şuradan size anlatımını yapacağım. Nasıl düğme koydum. Düğmelerin arasına 12 santim arayla düğme yataklarını oluşturdum. Şöyle düğme yatağını oluşturmak için şuradan 1, 2, 3, 4 tane yer bıraktı. 1, 2, 3, 4, 5 tane bu tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 4'ü örüyorum. Şu ikisini bir ters olarak kesiyorum. Kestim. Ve şu ikisini de 10 tane olacak burada. Şöyle sayayım bir daha. Yanlış oldu. Bir tanesini kalmış kenarda. Neyse 4 tane olacak şekilde 3 tane bıraktım. Şöyle ters kısımdan ters yönden kestiğim için düğme yatağını bir kestim. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Ve 2 kestim. Düğme yataklarını oluşturmak için. Sonra bunu bir düz, bir ters, yani terslerimiz düz, düzlerimiz ters yaparak 4 tane burada kenarda, 4 de burada kalacak. Ben bir tanesini eksik yapmışım burada. Bu anlatım için yaptığım için fark etmiyor. Ben tekrar size anlatımını yapmış olayım. Şimdi bunu da düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Bakın böyle pirinç tanesi yapıyoruz. Bir başına doluyorum ya da şöyle dolayacaksınız. Bir tane doladım. Bir dakika geldiğimde tekrar anlatacağım burayı. Tersim düz, düzüm ters, düz. Sonra düz olarak kola kadar gidiyorum. Kolda kesme işlemine başlayacağız. Reglan kol yapacağız. Reglan kol.
Başa kadar geliyorum. Kolunu da kesmesini yapacağız. Bakın Nako Vega kullandım. Şöyle renk partisi de bu şekilde serinosu falan. Şöyle göstereyim hemen. Bir odaklayayım. Bu şekilde. Siz isterseniz bakarsanız hangini isterseniz 4 numara, 4,5 numarayla da ördüm. Anlatımını fark etmiyor. Herhangi bir ip ve şeyle anlatıyorum. Şimdi arka kısma geldiğimde burayı ters olarak bir tane kesiyorum. İkisini bir. Şurayı tekrar ikisini bir, iki tane oldu. Sonra ikisini bir, üç tane oldu. İkisini bir, dört tane. Dört tane kestim burada. Şimdi ters olarak diğer tarafa düğme deliğine kadar gidiyorum. Düğmede tekrar göstereceğim artırmasını. Çünkü burada kol kesimini gösteriyorum. Yaka kesimini de kol bittikten sonra 15 santim olduktan sonra yapacağız. 10 santim yakaya kapşonlu yapacağız bu hırkamızı. Şimdi sıra başına kadar geliyorum. Şimdi yuvaya kadar geldim. Bakın burada bir düz bir ters yaptıktan sonra bu ters geliyor. Şurada bir daha ilmek atmamak için şuradan ben çok fazla deliği büyük olmasın diye buradan böyle bir ilmek alıyorum. Bunu da düz örüyorum. Yani sırasını ters ve düz, yani ona göre ayarlayacaksınız sırasını. Şimdi düz, ters, düz. Modele göre sırasını ayarlama yapacaksınız. Bakın bu şekilde yuvasını açmış oldum. Büyük düğme kullanabilirsiniz. Hırkalarda büyük düğme yakışıyor zaten. Çok da büyük değil, orta boyda da. Bakın bu şekilde düğme yatağımızı da öğrenmiş olduk. Bu şekilde düğmenizi açarsınız. Şimdi ben artık sıra başına kadar buraya yanlış yapmışım. Sıra başına kadar artık kolu göstereceğim. Düğmemiz tamamdır. 12 santim arayla ben şurada hemen düğme yatağı koymadım. Gene 12 santim ördükten sonra burada düğme yatağını koydum. 12 santim ördüm. Düğme yatağı 12 santim ördüm. Düğme yatağı sadece buraya biraz 12 santim gelmedi. Birazcık yakın geldi orası. Problem değil. Zaten boyun kısmında son düğmeler kapatmıyoruz bile. Şimdi kol altına kadar geliyorum. Kol altına geldiğimde 3 tane kala 2 tanesini kesiyorum çevirerek ilmeklerimi. Arka kısımda nasıl yapmışsam aynısını yapıyorum. Burada 4 tane kesmiş olduk. Bir tane daha kestim, 5 tane. Bu şeyi lastiği saymadan bunu yakada tamamen kesiyoruz burada. Lastiğimi saymıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 tane burada yaka payı veriyorum. Bunu tamamen toplamda yakaya gidiyor. 28 tane ayırıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Geriye kalanını 2, 4, 5. Bu 5'leri 5 ve 6'yı her seferde keseceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 taneyi de tek tek keseceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Bir tane de kesmiştik, 12 tane. 12 tane dediğim gibi 5-6 tanesini ikili kesme yapacağız. Geri kalanını tekli kesme yapacağız. Şöyle hemen döndüğümde bunu örmeden aldım. Bunu da çeviriyorum. Bakın ikinci kesim işlemini buradan uyguluyorum. İkinci kez kesme dediğim hem önden kesiyoruz, çıkarken kesiyoruz, hem başlarken kesiyoruz. Şimdi sıra başına kadar bunu örüp geliyorum. Tekrar göstereceğim kesimini kol kısımda. Ön başlamayı anlatmıştım hanımlar. Bir önceki videomda arkayı yaparken ön başlamayı anlattım. Ön başlamamız 65-65 olacak sayımız. Bunu da şimdi aklıma gelmişken söyleyeyim. Bakın burada 3 tane kala tekrar 2 tane kesiyorum ve bunu da örüyorum. Dönüyorum. Üçüncü kesimi yaptık. Dördüncü kesimdeyim şimdi. Döndüm. Bunu örmeden aldım. Bunu da şöyle çevirerek dördüncü kesimi yaptım. Ve bir kere daha keseceğiz. Aynı şekilde. Şimdi sıra başına kadar örüp geliyorum. Arka kısmın sayısı 140. 140 ilmek yaptım. Önleri de 65 65 yaptım. Bu da 40 bedene kadar rahat olacak bir hırka. Şimdi sıra başına kadar geleceğim. Burayı göstermeme gerek yok. Burayı yakayı kesmede göstereceğim. Şimdilik biz kol kesimini yapıyoruz. Şimdi bir kere daha iki yönlü kesme yapıyorum. Kestim. Bir ördüm. Döndüm.
Tekrar ilmeklerimi çevirdim. Bir kesim daha yaptım. Şimdi bundan sonrasını tek tek keseceğiz. Yani 20 ilmek buradan kesmiş oluyoruz. Buradan da dedi az önce gösterdiğim gibi ilmeklerimizi 4, 2, 2 sonra tek tek kesme işlemi yapacağız. Şimdi ben kol altına kadar tekrar örüp geliyorum. Bakın bu şekilde. Son dedim ama birer tane daha keseceğim buradan. Baktım az önce kesme işlemlerine. Akşam yapmıştım. Gene kafamda kalmamış sayıları. Şöyle döndüm. Bir kere daha kesiyorum. Sonrasını tek tek keseceğiz. Örüp geliyorum. Bakın bu şekilde döndü kolumuz. Şimdi bu düzden kesme işlemini yapmıyorum. Tersten yapıyorum artık. Öbür kolunu da düzden yapacaksınız. Öbür kolunu göstermeyeceğim. Aynı şekilde ya kol dedim, ön yakasını göstermeyeceğim. Bir yakası yeterlidir. Aynı bu şekilde öbür ön kısmında yapacaksınız. Artık bundan sonra ben kolları göstereceğim. Bu videodan sonra ve kapşon yapılışını göstereceğim. Kapşonumuzu nasıl yapacağız onu göstereceğim. Kapşonu yapacağımız için burada kesme işlemini uygulamadan konuşarak geliyorum. Uyguladım, bakayım hemen. Evet, uygulamışım. Artık bu taraftan ters yönden kesme işlemini uygulayacağız. 28 artı 10 kalana kadar, 38 kalana kadar. 38 ilmeğimiz kalacak. Şeyler hariç. Şu lastik hariç. Onu da sayarsak 48 kalacak. 65'ten 48 ilmeğimiz kalacak. 48 ilmeğini de diğerini de yakadan kesme işlemini yapacağız. 5 ilmeğimizi böyle tek tek artık kesme işlemi yapıyoruz. Arka yüzünden. Öbür ön kısmında ön yüzünden bu kesme işlemi yapacaksınız. Kol kısmını.
Aynı olacağı için hiç göstermeme gerek yok. Çünkü benim için de iki işlem oluyor. Bu siyahla öremediğim için, videoda gösteremediğim için benim için de bir zorlayıcı bir hırka oldu bu. Onun için iki yönünü de göstermeme gerek yok. İki yönü de aynı şekilde bu tarafa gelecek lastiği, bunu da bu tarafa gelecek lastiği, kol kısmı. Yani yerlerini değiştirerek yapacaksınız. Bu da düğme yatağımızda sağ tarafa geliyor bayanlarda, erkeklerde sol tarafa geliyor. Bu şimdi sağ tarafta benim düğme yatağım. Şimdi ben kolun kesimini bitirdim tek tek. 28 burada kol için bıraktım. 10 tane de burada kesim için bıraktım. Bunu 15 santime kadar düz artık bir şekilde öreceksiniz. Burası kaç santim olmuş hemen bakayım. 10 santim, 9 santim. Bunu 15 santime çıkartacaksınız hanımlar. 15 santime. Bu şekilde 15 santimi ördükten sonra burayı, ondan sonra yaka kesimi yapacaksınız. Ben kısa anlatıyorum burada. 15 santimi tamamladıktan sonra yaka kesimini yapacaksınız. Düz bir şekilde artık burada kesme işlemi yapmayacaksınız. Düz bir şekilde 15 santimi tamamladıktan sonra buradan yaka kesimini yapacaksınız. Bak, tekrar vurguluyorum. 15 santimi tamamladıktan sonra yakayı keseceksiniz. Ben uzatmamak için yaka kesimine geçtim. Şimdi lastiğini tamamen kesiyoruz. 15 santimden sonra kestim lastiklerini. Bakın burada lastiğini tamamen kestim. Düzle beraber. Şimdi düz bir şekilde geri kalan ilmeklerimi örüyorum. Burada 38 tane ilmeğim kalmış olacak. 28 değil 38. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. 38. 10 ilmek daha kestiğimizde 28 kalacak.
Arkada da 28 bıraktık. Omuzda, önde de 28 bırakacağız. Şimdi artık burada kesme işlemi bittiği için 15 santimden sonra yakayı keseceksiniz. Düz bir şekilde öreceksiniz. 15 santime tamamlayacaksınız burayı. Şimdi sıra başına geliyorum. Sıra başında göstereceğim. Burada tekrar ikili bir kesim yapıyorum. Bakın hep ikisini bir kesiyorum burada. Şurada hemen göstereyim. Videom durdu. Şöyle bakın. İkisini bir kesiyorum. Dönüyorum. 5 tanesini ikisini bir keseceğiz burada. Kestim. Tekrar devam ediyorum. Pardon. Burada ikisini bir kesme işlemi yapmadım. Burada tek tek kesme işlemi yaptım. Pardon, çok pardon. Hep dönüşlerde kestim yakayı. 10 ilmeğimi. Hemen dönüyorum. Döndüm. Burada ikisini bir kestim. Dönüşlerde. Hep dönüşlerde 10 ilmeğimi de bu şekilde kesiyorum. Bir daha örüp geliyorum, gösteriyorum. Yakayı tek tek kesme işlemi yapmıştım. Tek tek de anlatıyorum. Bakın burada bu ilmeğimle kesiyorum. Şimdi 10 tane ilmeğimi bu şekilde tek tek keserek yakayı da bitiriyorum. Kesme işlemi. Ondan sonrasında 10 santim daha örüyorum. Kesmeye başladığım yerden itibaren 10 santim örüyorum. Siz boynu tabii ki koltuk altını genişliğini kendiniz ayarlayın. Kesmeler bittikten sonra daha da uzatabilirsiniz biraz daha. Kimsenin kol genişliği vardır, kimsenin yoktur. Artık onu siz kendi kolunuza, omzunuza göre ayarlayın. Daha uzun isterseniz kol kısmını daha da uzatabilirsiniz kesmeler bittikten sonra. Şimdi ben tekrar 10 ilmeğimi de keserek tek tek tamamlıyorum. Bakın burada bir kestik, iki kestik, üç kestik. İkinciyi kestik yani. Şimdi 10 taneyi tamamlayacağım burada. Şimdi ben tabii kolu biraz daha yakayı biraz daha önce kestiğim için 10 santimden sonra kesileceği için daha bu böyle gelecek hanımlar yaka. Yakayı buradan kesme işlemi yapacaksınız. Bu şekilde artık kol kısmını da bıraktım. Bu şekilde tamamen kol kısmını, yaka kısmını bitirdikten sonra kapatma işlemi yapacaksınız. Benim anlatacağım bu kadar hanımlar.
Gördüğünüz gibi 28 tane ilmeğim kala. Bu tabi ipim kalın olduğu için biraz daha omuzu burada geniş. İpim burada ince hanımlar, bakın. Bu yakam ince, 28 ilmek bıraktım. Bakın kapşon yapacağım için burayı çok aşağıda bırakmadım. Yukarıdan kesme işlemi yaptım. Çünkü çok fazla ön kısma gelmemesi için bu şekilde yakayı bitirdim hanımlar. Umarım anlamışsınızdır, anlaşılmıştır. Artık benim anlatacağım bu kadar. Bundan sonrasını düz örüp bitireceksiniz boyun kısmına kadar. Omuza kadar. Hoşça kalın. Abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.